Öf! Şiştim beklemekten. Nerede kaldı bu Selena? Tüymüş olmasın. Ya gelmezse?
Gelir gelir. Selena asla öyle bir şey yapmaz.
Yapmazmış. Suçlu birine hala neden güveniyor anlamıyorum ki. <laughs>
Vedalaştın mı dünyadaki sevdiklerinle?
Evet, vedalaştım Yüce Onos.
O halde seni bundan sonra yaşayacağın yere gönderebiliriz. Görevini tamamlamış iyilerin bulunduğu İyi Kahramanlar Müzesi'ne.
Senden sonsuza kadar kurtuldum Selena. Oh be, ütopya varmış. <laughs>
Yüce Onos, Selena'nın yerine dünyaya gidip iyilik yaptıracak kişiyi huzurunuza çağırayım mı efendim?
Çağır bakalım.
Evet, yeni rakibim kim acaba? Çok merak ediyorum.
Afrodit! Afrodit!
Geldim. Geldim. Geldim ayol. Ay, geliyorum. Dur. Geliyorum, geliyorum. Geldim. <laughs> Geldim.
Pekala. Göreve hazır mısın Afrodit?
Um, saçlarımı bir toplattırıp ondan sonra manikürümü pedikürümü de yaptırdıktan sonra hazırım Honos'cuğum, Honos'um.
Honoscuğum da nereden çıktı şimdi? Bana sadece Honos demen yeterli.
Ee, tabii Honos, e, Honos, <laughs> Honos. Görevim neydi?
Görevin evrende süregelen iyilikle kötülüğün yarışında sen iyiliğin artmasına çalışacaksın. Yani Hades'le yarışacaksınız.
Aa, merhaba, ben Hades.
<laughs> Çok esprili. Ee, anladım tabii olur. Ee, peki. <laughs> Ben iyilik yapmayı çok severim. Ben şey de severim, kedileri severim, köpekleri severim. E, tam yedi tane karışım var benim, onlara yem veriyorum. Atım var, penguenim var, <laughs> ona da veririm yemek.
Pekala, pekala. Eh, yeni görevinde başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Ay, bu süzme salak. Bunun gibi bir salağın benim gibi deneyimli bir kötünün karşısında hiç şansı yok. <laughs> Şuna bak.
Neredeyim ben?
Hastanedesiniz Burak Bey. Hayat tehlikeye atlattınız, merak etmeyin.
Selena. Selena nerede? Ona bir şey olmadı umarım.
Hastaneye sizin olayla ilgili başka kimseyi getirmediler. Bu durumda da sanırım sorduğunuz kişi iyidir.
Umarım ona bir şey olmamıştır.
Biliyorsun, Yüce Onos'un izni olmadan buradan çıkamazsın.
Aa, hoş geldin Selena. Bu ne güzel bir sürpriz.
Hoş bulduk Pamuk Prenses.
Oo, hoş geldin Selena. Kahpe Bizanslılar umarım sana bir kelek yapmamışlardır.
Yok, yapmadılar Battal Gazi.
Hele bir yapsınlar.
Selam Selena. Ben zenginden aldığını fakire veren Robin Hood. Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sanırım bundan böyle burada bizimlesin ha?
Maalesef. Aa, yani maalesef derken ben... Ya benim daha dünyada yapacak çok işim var.
Aman boş ver be Selena. Dünyanın işi biter mi? Mesela ben. Yıllarca zenginlerden aldım fakirlere verdim. Ne değişti söyler misin bana ha? Dünyada her zaman zengin birileri ve fakir birileri olacaktır. Doğanın kanunu bu Selena.
Ama yine de ben...
Boş ver. Hem sen de emekliliğin tadını çıkartmış olursun, fena mı? Birlikte takılırız ha? Ne dersin? Ha?
Mutsuz görünüyorsun Selena. İyilerin yanında olmak seni mutlu etmiyor mu?
Sorun o değil Pamuk.
Nedir peki? Biz burada hiç üzülmüyoruz. Sen niçin üzülüyorsun?
Benim yardımıma ihtiyacı olan bir sürü insan var. Özellikle de ilgilenmem gereken üç tane küçük kız.
Ama sensiz de yaşayabilirler. Öyle değil mi? Sonuçta hayatta tek başımıza kalabiliyoruz. Bak bana mesela. Yedi cücelerden ayrı da yaşayabiliyorum.
Orası öyle ama onlar masal dünyasında yaşamıyorlar Pamuk. Ve gerçek dünya masal dünyasından çok daha zor. Acaba şu an bana ihtiyaçları var mıdır? Ya sihir gücüm alındığından beri onları göremiyorum da.
Aa, sen aptalın iyi kahramanlar müzesinde olman gerekmiyor mu? Ne işin var burada be? Kim çağırdı seni?
Yüce Onos çağırdı. Ayrıca seni ilgilendirmez. Sen kendi işine bak.
Ben zaten kendi işime bakıyorum Selena. Ama senin bakacak bir işin yok.
Kes sesini iblis.
Ay, ay, <laughs> ay.
Anam!
Apar topar çağrılınca yani böyle gelmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. <laughs> Olur.
Evet.
Konuya senden başlayalım Afrodit. Sen göreve başladığından bu yana maalesef dünyadaki iyilik kötülük dengesi arada bir uçurum oluşturacak kadar bozuldu. Yani bu görev sana uymadı.
Aa, olur mu öyle şey Yüce Onos? Bence arkadaşımıza bir şans daha vermeliyiz. Belki kızcağız altmış yetmiş sene sonra açılır. <laughs>
Evet, belki olur.
Saçmalama Hades. Evet. Afrodit, seni bu görevden alıyorum.
Ya, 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 ya. Aa, ne yapayım? Yani ben Afrodit'im değil mi? Yani benim elimden bu kadarı geliyor. Yani böyle.
Anlıyorum. Seni suçlamıyorum. Sadece bu görev sana uymadı.
Peki Afrodit'in yerine bu göreve kimi getiriyorsunuz Yüce Onos?
Kim mi gelecek? Tekrar Selena.
Ne? Selena mı? Olamaz.
Yaşasın. Tebrik ederim. <laughs> Çok sevindim. <laughs> Başarılar.
Evet. Evrende bozulan iyilik kötülük dengesini yeniden sağlamak amacıyla Selena'yı yeniden görevlendiriyor.
Ama o bir suçlu. Onu affedemezsiniz. Nerede sizin adaletiniz?
Evrendeki denge Selena'nın işlediği suçtan çok daha önemlidir Hades.
Ben yapsaydım affetmezdiniz ama değil mi? Neden ben kötüyüm, kötü kötü?
<laughs> Çok komiksin.
Belli olmaz. Affedebilirim de. Ama bu sana suç işleme cesareti vermesin. Affetmeyebilirim de. Benim sağım solum hiç belli olmaz. Bu yüzden evrende bana Deli Honos derler. Anladın mı şimdi?
Yüce Onos, ben dünyaya geri dönebilir miyim artık? İyilik yapmak için sabırsızlanıyorum.
Aman git, çok merak ediyorlardı seni.
Tabii gidebilirsin Selena.
Al bakalım Hades, bu sana. Eh, gazını alır. Bu da ah, kapak, sana kapak olsun.
<laughs> Bu da esprili.
Sizde Bizanslı tipi var. Yoksa Bizanslı mısınız güzel bayan?
<laughs> Ay ne Bizanslı ayol. Ben e, şeyim, e, doğma büyüme Ütopyalıyım. Evet, Ütopyalıyım ben. Ütopyalıyım.
Ütopya mı?
Ay esprili de. Ütopya değil, Ütopya, Ütopya.
Canım ne fark eder? Ha Ütopya, ha Ütopya. Önemli olan sizin güzel bir bayan olmanız.
Ay, Çok kibarsınız. Teşekkür ederim.
Kibar olduğum kadar da yakışıklı buluyor musunuz beni? Hı?
Fena sayılmazsın. Senin ismin neydi?
Battal. Battal Gazi. Ama e, siz bana e, kısaca e, Batoş diyebilirsiniz. Hem böylesi daha samimi olur değil mi? Ütopyalı prenses.
Ay Battoş'um benim. Battoş'um. Hoşlandım senden. Sevdim seni.
Hmm. Ütopyalı, Nütopyalı prenses.
Batoş. Batoş.